Yine harika bir gün. Domdom evde televizyon seyrediyor. Kapı çaldı. Acaba kim geldi? Hmm, Domdom'a bir paket gelmiş. İçinde ne var acaba? Aa, çok güzel bir saat bu. Bir sürü özelliği var anlaşılan. Işığı kapatalım bakalım. Hey, ışıklı bir saat bu. Harika. Minikler şaşkın. <laughs> Zavallı kuş ne hale gelmiş öyle. Saati haber verecek hali kalmamış. Minikler galiba yine plan yaptı. Domdom acıkmış olmalı. Dolapta neler var bir bakalım. Minikler de burada. Aa, ne yapıyorlar öyle? Domdom'un saatini almaya çalışıyorlar. Oo, çarpıldı zavallıcık. Geri çekip kurtarmaya çalışıyorlar arkadaşlarını. Aa, hepsi çarpıldı. Oo! Sizi gidi yaramazlar. Saatimi asla alamayacaksınız. Ah, saate neler oldu böyle? Domdom yine televizyon izliyor. Hmm, mısır da yiyor. Tabii ki minikler yine ortaya çıktı. Yine neyin peşinde bunlar? Ne yapıyor o? Oh, ne oldu? Ee, e, oh. Sonunda bayılttılar Domdom'u. Onu alt ettikleri için nasıl da neşeliler. Saatini almaya çalışıyorlar. <laughs> Hemen yeni bir plan yaptılar. Oh, o da ne? Çimento. Çimento döküp Domdom'u heykel gibi diktiler. Hmm, oldukça sağlam olmuş. Yerinden kıpırdamıyor. Aha, saati kancayla alacaklar. Arabayla mı çekecekler yoksa? Oh, hayır. Oh, zavallı Domdom. Saat çok sinirlendi. Şimdi de saat arabayı çekiyor. Oh! Domdom yatağında mışıl mışıl uyuyor. Yine ne yapıyor bu minikler? Ah, Domdom'u bağlıyorlar. Artık hareket edemez. Saat nerede? Şimdi saatin kordonunu kesecekler. Oh, saat bundan çok korktu. Ah, zavallıcık. Ah! Domdom sesten uyandı. Bir türlü kurtulamıyor. Hayır!
Neler oluyor? Albay şimdi Domdom'u kurtaracak. Ah, dur bakalım orada. Demek meydan okuyorsunuz ha? Alın size. Oh, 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 oh. Oh, oh. Şimdi gününüzü göreceksiniz. Oh, olamaz. Ah, ah, çok utandı. Domdom o haldeyken bile eğlenebiliyor. Saat onu kelepçelerden kurtaracak. Hadi! İşte oldu. Aha, camdan dışarı fırladı. Minikler ona yetişemediler. Aha, yine albay. Ah, nasıl da gülüyorlar. Ah, ah zavallı albay. Domdom hiç durmadan koşuyor. Baksanıza ne kadar hızlı. Minik yaramazlar da peşinde tabii. Saatiyle onlara neler yapacak acaba? Ah, gözleri kamaştı. Kaçmaya devam ediyor. Hadi Domdom, sakın durma. Hadi buraya saklan. Ah. O da ne? Domdom korkmaya başladı. Aa! Oh, bunlar da kim? Ah, olamaz. Onu nereye götürüyorlar böyle? Saat olan biteni fark etti ve çok kızdı. Şimdi onu kurtaracak. Aa! Ve işte sabah oldu. Albay da geldi. Domdom'un yerini buldu albay. Hemen oraya gidecek. Minikler de peşinden gidiyor. Hmm, işte onu buldu. Hah, ne yapıyorlar böyle? Oh. Ha? Bu kim? Domdom korkudan titriyor. Aa! Ah, saat bile korktu. Ha? Neler oluyor böyle? Herkes bir tarafa kaçıyor. Saatten mi korktular yoksa? Lider goril Domdom'a doğru gidiyor. Saatini almaya çalışıyor. Oh, çarpıldı. <laughs> Kendinden geçip dans etmeye başladı. Şuna bakın neler yapıyor. Oh, hayır. Kaç Domdom. Daha hızlı ol. Hadi. Herkes onun peşinde. Aha, asılı kaldı. Tıpkı bir maymun gibi oradan oraya zıplıyor. Hah, goril ve adamları onun peşini bırakmıyor. Yuhuu!
Dom dom kaçma konusunda gerçekten çok başarılı. Oh! Albay hala Domdom'u arıyor. Ne tarafa gitmeli acaba? Kafası karıştı. Oh! Hindistan cevizlerini atıyorlar. Çabuk kaçın! Nasıl da korkuyorlar. Ah, olamaz. Durmayın, kaçın! Ah! Hmm, hmm. Oh. <laughs> Dom dom, nereye düştün böyle? Aha, goril yine geldi. Aa, dikkat et. Ah, zavallıcık. Onu sonunda yakaladı. Ah, Domdom'u top mu yaptı? Oh! <laughs> Hepsi birlikte kocaman bir top oldular. Minikler, hala saatin peşinde misiniz? Olacağı buydu işte. Oh, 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 oh. Olamaz, ağaçlar da kül oluyor. Ah, nihayet evlerine geldiler. Oh, kurtuldular. Ha? Saat bozuldu galiba. Oh, Dom dom buna çok üzüldü. Olamaz. Dom dom saatini çok seviyordu. Ağlama Dom dom. Saatini güzel bir şekilde odasına yerleştirdi. O ne? Kapı mı çaldı? Bakalım kim gelmiş? Aa, yeni bir paket. Minikler merakta. Haha, yepyeni bir saat bu. Minikler bunu da almaya çalışıyor. Boşuna uğraşmayın, alamazsınız onu. Bu durumda en çok eğlenen saat o. Yemek hazır. Oh, sakın onu yeme. Önce şükredelim. Beraber yapalım. Minikler albay ve domdoma bakıyor. Yemeği yakalayalım. Ha, yemeğim nerede? Domdom, benim tavuğumu mu yedin yoksa? Hayır, ben yemedim. Ben de jöleyi alırım o zaman. <laughs> Hadi aşağı inelim. Aa, oh, oh, kim o? Oh, jöle nerede? Domdom sen mi aldın yoksa? Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Ha? Yemek dolusu masa nerede? Minikler her şeyi silip süpürdü.
Oh, üstümüze ne geliyor? Ha? Aa, oh. Kaçalım. Ha, bir dakika. Oh, şunu da yiyelim. Oh, şunu da. Sizi de şöyle çevirelim. <laughs> Plan yapmamız lazım. Hadi gidelim. Kameralar tamam. Evet, şimdi neler olup bittiğini görebileceğiz. Ha, işte oradalar. Yemeklerimizi alıyorlar. Oh. Neler oluyor? Ha? Oh. Çay vakti. Şeker yerine acı biber mi? Alo? Miniklerden biri şeker yerine acı biber koydu. Aa, şimdi anlaşıldı. Of, Albay ve Domdom bizi izliyor. Buradan ayrılma zamanı. Eşyalarımızı alalım. Hayır, şöyle yapacağız. Ne yapacağız? Elektriği keseceğiz. Böylece bizi kameralardan göremeyecekler. <laughs> İşte bulduk. Ah, bu ışık da ne? Koca köpek. Yakalandık. Ah, ne yapacağız? Buldum. Gidelim. Yukarıya bakın. Elektrik tellerini keselim. Hadi yapalım. Aa! Ah. Bir de sen çık bakalım. Aa! Oh, oh. Bir düşüneyim. Ah. Şu arabayı çalıştıralım. Oh. Başardık. <laughs> Oh, koca köpek. Oh, elektrik neden kesildi? Minikler mutfakta. Aklıma bir fikir geldi. Gece görüş gözlüğü takalım. Hadi siz de takın. Oh. Oh, buzdolabını gördüm. Hadi gidelim. Şalteri kaldırayım. Oh, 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 çalışmıyor. Elektrik direği devrilmiş. Oh, oh, teller de kesilmiş. Eh, oldu galiba. Oh, oh.
Baykuş da evi gözlüyor. Yaramaz minikler. Aa, oh. Yakaladım seni. Hadi gidip kurtaralım. Aa, oh, oh. Yakaladım sizi. Gelin buraya. O da ne? Dom dom miniklerin kaçmasını engelle. Aa! Ah, ah, ah. Yakaladım. Oh, neler oluyor? Oh, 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 oh. Ne yapacağız? Aklıma bir fikir geldi. Oh, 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 yandık. Aa! Şunu alayım. Aa, oh. Kaçın! Bir fikrim var. Ağla yakalayalım. Ah, kurtuldu. Ne yapacağız? Ha, buldum. Dom dom baykuş kılığına gir. <laughs> Baykuş dom dom. Ne güzel bir kuş. Hadi beraber uçalım. O nasıl yapacağım? En iyisi kaçayım ben. Aa! Oh, yakaladım seni. Ah. Aa, beni kandırdın. Baykuş dur. Bırak onu.
Aklıma bir fikir geldi. Biz buradayız. Yakalayacağım. Oh, kaçacak yer yok. O, o ses de ne? Mutfağın haline. O minikler yakalanmış. Hemen kurtarmalıyım. Git buradan. O, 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 o. O. Valizlerini hazırlamış orayı terk ediyorlar. Otobüs de geldi. Güle güle minikler, yolunuz açık olsun. Dom Dom yeni bir güne başlıyor. Hmm. Ah, uyanmak gerçekten çok zor bugün. Hop. Oh. Aa! Olamaz. Ah, oh, ah, oh, ah, uh. Ah, yaramazlar nasıl da eğleniyorlar. Ah, zavallının ayakları yandı. Buz koyacak ayaklarına. Oh, sonunda rahatladı. Ha, ne yapıyor o? Oh, olamaz. Her yeri yakacak. Dom Dom yanacaksın, dikkat et. Oh, bu koku da nereden geliyor? Hayır! Koca köpek balıklara yem veriyor. Oh, balıklar. Ah, tatlı balıklar. Hah, gel buraya. Al sana al. Balıklarıma zarar verdin. Dom Dom. Yürüyecek hali kalmamış. Gününüzü göstereceğim size. Şimdi yakalayacağım sizi. Ah, nasıl da kaçıyorlar. Hop, odasına gizlenmeyi başardı. Hmm, nereye gidiyor o? Ha, sekizinci kata çıktı. Ha, ne yapacak şimdi? Hmm, güvenlik kameralarından neler olup bittiğine bakıyor. Sanırım Domdom'u haklayacak. Hayır! Ah, Dom Dom. Hmm, ah. Galiba Dom Dom deney yapıyor. Gözlüklerini de taktı, genel bilim kitabı. Hmm, çok ciddi bir araştırma yapıyor. İşte başladı deneylere. Not tutmayı da ihmal etmiyor. Neler oluyor? Neyi araştırıyor acaba? Sabaha kadar çalıştı. Minikler merak içinde. Olan biteni anlamaya çalışıyorlar. Galiba sonunda istediğini elde etti. Oo, hepsini içti. Ah, Dom Dom, neler oluyor sana? Görünmez oluyor. Ha Sadece önlük hareket ediyor gibi oldu. Tatam! Minikler fırsattan istifade buzdolabına girmişler. Her şeyi nasıl da afiyetle yiyorlar. Aa, buzdolabında kapalı kaldılar. Şimdi kurtaracağım sizi. Neredesiniz? Ha? Al sana. Hala yiyorlar. Kim vurdu? Ha? Oh. Oh. Sen mi vurdun ha? Yok, o vurdu. <laughs> Al sana bakalım. <laughs> Hadi çocuklar, bırakın kavga etmeyi. Oh, bunu kim içti? Siz içtiniz değil mi? Buraya gelin. Her şeyi domdom yapıyormuş meğer. Oo, şunlara bakın. Havuz keyfi yapıyorlar. O da ne? Neler oluyor böyle? Aa, başka bir havuza atıldılar. Koca köpeğin havuzu galiba. Olamaz. Hayır. Koca köpek onları yakaladı. Kara kara ne yapacaklarını düşünüyorlar. Buldum. Ah, hayır bulamadım. Yaşadıkları her şeyi görünmez domdom yapıyor. Ama onlar bir türlü anlamıyorlar neler olup bittiğini. Etrafta hiç kimse yok. Aa, her şey kendi kendine hareket ediyor gibi. Ah, domdom. Kaçın! Oh! Oh! Hop! Hop! Oh, zavallıcık. Ha, biber mi? Üstlerine biber serpti. Hepsi birden hapşurmaya başladı. Bu iş gerçekten çok uzadı. Her şey kendi kendine hareket ediyor gibi. Miniklerden biri neler olup bittiğini öğrenmenin bir yolunu buldu galiba. Hemen gidip un alın. Şimdi anlayacaklar ne olduğunu. Aa, domdom olduğu ortaya çıktı. Aha, yine yok oldu. Nereye gitti bu? Minikler yine acıkmışlar. Hop! Nereye gitti tabak? Her şey havada uçuyor. Oh, oh, oh! Yeni bir plan yaptılar. Bakalım bu seferki plan işe yarayacak mı? Hmm, bir tuzak kurdular. Oh! Hayalet gibi oldu dom dom. <laughs> Hadi bakalım, meydan okuyoruz sana. Ah, dom dom onları bağladı. Domdom'un laboratuvarına bakıyorlar. Hayır, hayır, içme onu. Aa, olamaz.
Domdom'un gizli planı. Hmm, görünmezlik iksiri. Domdom'un neler karıştırdığını buldular. Şu hale bakın. Onu bu gözlükte görebilecekleri yazıyor. Oh, bu da ne? Olamaz. Oh! Koca köpek yemek yerken... İşte bu çok kötü oldu. Kaçın! Koca köpek geliyor. Oh! Gözlüğü taktı. Aha, Domdom'u gördü. Onu Domdom düşürmüş. Koca köpek çok sinirli. Domdom ne yapacak öyle? Haha! Koca köpekten kurtarmaya çalışıyor minikleri. Eline ne geçirdiyse fırlatıyor. Hop hop hop. Tek tek yakalıyor her şeyi. Oh! Kalk hadi. Tak şu gözlüğü. Domdom nasıl da keyifli. Bu görünmezlik işinden çok hoşlanıyor. Ama koca köpek şimdi onun icabına bakacak. Yine laboratuvardalar. İksirleri içiyorlar. Aha, yarasa oldu. Haha, şunun haline bakın. Bu da alerji oldu. Birbirlerine gülüyorlar. Evet, işte sonunda görünmezlik iksirini buldular. Koca köpek Domdom'a ceza vermiş. Çitleri boyuyor, çiçekleri suluyor, çimleri biçiyor. Ne kadar da telaşlı. Aa, koca köpek yine kızdı. Domdom şirin görünmeye çalışıyor. Oh. Ha ha! Minikler yine görünür oldular. Harika bir gün. Domdom ve Albay piknik yapacaklar. Hmm, Albay top getirmiş. Hop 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 hop. Vay canına, numaralara bakın. Oo, ne kadar yükseğe fırlattı. Oh. Nereden çıktı bunlar yine? Alın size. Oh, topu patlattı. Albay çok kızdı. Albay şimdi sizi yakalayacak. İnin aşağı. Dur albay, ağaca zarar verme. Koca köpek geldi. Bak burada ağaçları kesmeyin yazıyor. Ver şunu bakayım. Domdom topu tamir etti. Şişirmeye çalışıyor. Albay şimdi şişirir. Evet. Ve oyun başladı. Rekabet kızışıyor. Ha ha ha! Albaydan kaptılar topu. Gol! Albay çok kızdı. Alın size gol! Minik yaramazlar çok sinirlendi. Burada yüzmek yasak.
Dom dom harika futbol oynuyor. Ama albay onu alt etmek için her yolu deniyor. Minikler yine ne yapıyor böyle? Ah, demirden bir topu gerçek topmuş gibi boyadılar. Oh! Dom dom kalede. Oh! Gerçekten de çok çekişmeli geçiyor bu maç. Ha? Sarı kart mı? Kırmızı mı? Oh! Olamaz. Albay sürekli topa vuruyor. Oh! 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 Zavallı Domdom, albay aralıksız Domdom'a top atıyor. Ah minik. Oh albay! Oh! Yine mi koca köpek? Albay ne hale geldi? İşte oyun yeniden başlıyor. Oh! Minik yaramazlar atak yaptı. <laughs> Kalenin yerini değiştiriyorlar. Albay yakaladı. Oh! Albay yine atakta. Aa! Top tam önünde durdu. Albay hile yaptı. Tabii koca köpek de penaltı kararı verdi. Domdom penaltı atacak. Ve... Oh! Minik şimdi bu işi halleder. O da ne? Hayır! <laughs> Albay neler olduğunu anlayamadı galiba. Albay ve Domdom bir bir berabereler. Oyun çok çekişmeli. Oh! Skor iki bir oldu. Minikler bundan hiç hoşlanmadı. Hadi minik, hadi! Albay topu kaptı.
Ortalık iyice karıştı. Oh, neler oluyor? O da ne? Hayır! Koca köpek horul horul uyuyor. Hadi minik. Her şey karıştı. Oh, kimi arıyor o? Oh, bir sürü demir top. Hayır! Ah, albay korktu. Ah, olamaz! Durum iki iki berabere. Albay atış planı yapıyor. Domdom korkudan nasıl da titriyor. Mini'nin aklına bir şey geldi. Aa, bu gözlükle albayı tavuk gibi görüyor. <laughs> Domdom'un korkusu geçince nasıl da tutuverdi topu. Domdom koşarak ilerliyor. Aa, bayıldı. Top kendiliğinden yuvarlandı ve gol oldu. <laughs> Aha, koca köpek. Etrafa çöp atmamalısın. Bu yüzden sana kırmızı kart. Oh! <laughs>